Bu hayatta insanı en çok yoran şey ne biliyor musun? Ya geçmişte yaşadığı üzüntüler oluyor ya da gelecekte yaşayacaklarının endişesi. Ve bu yüzden ileride mutsuz olmamak için, üzülmemek için çözümü dünyaya sarılmakta buluyoruz. İşte böyle bir durumda olanlar için Rabbimiz öyle bir müjde veriyor ki, açıp Kur'an'ı okusak aslında bunları göreceğiz ama okumuyoruz. Fussilet suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnnellezine kalu rabbunallahu thumme istekamu tetenezzelu aleyhim tetenezzelu aleyhimul melâiketu allâ tehâfu ve lâ tahzenu ve ebşirû bil cennetilleti kuntum tu'adun. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru yolda yürüyenlerin üzerine melekler iniyor ve onlara şöyle diyor. Korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin. İşte bir yandan dünyaya koştururken diğer yandan Allah'ı anıp dosdoğru olmak için çabalarsan bu işin sonu beklediğinden çok daha güzel olacak.